Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iyi pizza, kötü pizza oynuyoruz. Onu manyak adam gene geldi. Ben onu ketçap peynirini sallıyoruz fırına. Kesmeden de vermek isterim ama altı dilim yapacağız. Belki ne diyecek onu çok merak ediyorum. 2, 6, evet. Kafasını açalım kutuyu. Kötü pizza basit. Merhaba arkadaşlar. İşte reklamı şöyle. Bak onlar da bakmış. Onlar da bakmış. Hemen güzel bir şekilde pizzamızı yapalım. Peynirimi koydum. Herkes aynı pizzayı istiyor çünkü başka malzemem yok. Hemen altı dilimi keselim. Tut tut hemen kes. Hızlıca. Evet. Oo, ben de. Hemen hamuru koyalım. Vallahi ekmek olur ya. Fırına gitsin daha iyi ekmek, ekmekçiye. Bu da bas bas diyor, basmayacağım. Kesmeyeceğim. Kesmeyeceğim. Güzel oldu. Tabii. Neden unuttum ki? Hemen hamurunu açıyoruz. Sos, kaşar, o fırına. Bunu da kesiyoruz. Güzel oldu ya. <laughs> Evet, postacı sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği'nden. Güzel pizza mükemmel dünyasına hoş geldin, hoş bulduk. Bana tablet göndermiş. Bir ciddi fırındaki rakip rakip düşman. Adam bana düşman ya. Başka görevlerden alamadım parayı. Başka ulaşırım var. Ne veriyor? Bir elmas. Güzel. TBT. Friends Hospital. Hemen oradan da ödülümüzü alıyoruz. O bir elmas da oradan 12 elmasım oldu. Kapatıyoruz. İyi günler. Tabii. Bekliyoruz. Bugün bir günün de sonuna geldik arkadaşlar. Bugün hasılatına bakacağız. Bakalım ne olacak. 38.30. Güzel. Kullanılan malzeme 11. O biraz fazlaymış ama neyse.